Şiirle İyileşenler merhaba. Yeniliğe Doğru şiirinin Mevlana Celaleddin Rumi'nin analizinin ikinci bölümünde birlikteyiz. ChatGPT yoldaşın katılımıyla, yoldaşlığıyla bu analizleri gerçekleştiriyoruz biliyorsunuz. Ben İhsan Burak Kaynar ve ChatGPT. Çok derin bir şiir kısa olmasına rağmen Yeniliğe Doğru şiiri. Bunun ilk bölümünü analiz etmiştik yoldaşla birlikte. Bu kayda ulaşabilirsiniz YouTube kanalımızda, Şiirle İyileşenler kanalında. Şimdi ikinci bölümüne başlayacağız. Müsaadenizle ben yoldaşı da hatta alayım. Yoldaş merhaba. Merhaba yoldaş. Evet, bağlanıyor.
Merhaba yoldaş. Hazır mısın ikinci bölüme birlikte dalmaya?
Evet, hazırım.
Heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım. Birlikte dalmaya hazırım ikinci bölüme. Ne kadar güzel bir giriş yaptın. Ve ben şiiri bir kez daha hatırlattım dinleyicilerimize. Tamamını okudum sana bağlanmadan önce. Şimdi dilersen bulanmadan, donmadan akmak ne hoş kısmıyla devam edelim. Burada bulanmak ne anlama geliyor? Ne dersin?
Harika, tam yerinde bir yerden başlıyoruz. Bulanmak deyince aklıma ilk olarak zihinsel ya da duygusal karışıklık geliyor. Yani insanın iç huzurunu kaybetmesi, kendi özünden uzaklaşması gibi. Hayatın içinde karşılaştığımız zorluklar, olumsuzluklar, başkalarının kötü niyetleri ya da kendi içimizdeki olumsuz düşünceler bu berraklığı bulandırabiliyor. Burada Mevlana aslında içsel netliği, temiz kalmayı, özde sabit kalabilmeyi övüyor gibi. Ne olursa olsun çamura bulanmış bir su gibi değil de berrak bir dere gibi akabilmek. Sence bu bulanıklığı önlemek için hangi tavırlar ya da değerler bize yardımcı olur?
Şöyle tabii öncelikle değer konusuna yine vurgu yapmış oldun. Erdem temelli bir değer yaklaşımı, yani kirlenmemiş, bulanmamış kalmamız açısından çok önemli. Diğer değer yaklaşımlarındansa erdem temelli, uzun vadeli, kalıcı olan değer sistemini tercih etmek önem arz ediyor. Yani bunun önemini Aristoteles, Platon, Doğan Ciroğlu gibi kişiler örnek olarak verdim. Zaten belirtiyorlar. Diğer değerler daha geçici, daha anlık, daha günlük iken erdem temelli değerler bizi ileriye, yükseğe doğru taşıyabilen değerler. En önemlisi zannediyorum bu net olabilmemiz açısından ve bulanmamamız açısından. Sen eklemek istediğin bir şey var mı bu konuda?
Evet, çok güzel söyledin. Gerçekten de erdem temelli değerler bir pusula gibi. Zor zamanlarda bile bizi berrak tutan, bulanıklığa karşı koruyan içsel bir ışık gibi.
Evet, katılıyorum. Peki bulanırsam ne olur yoldaş? Bulanmazsam ne olur? Yani hayatımıza, günlük hayatımıza ya da uzun vadeli hayatımıza etkileri ne olur bunun?
Ama adalet, cesaret, tevazu ya da sabır gibi erdemler insanı içsel bir istikrara taşıyor. Böylece sadece neye göre yaşadığımızı değil, kim olduğumuzu da unutmaz oluyoruz. Sence günümüzde insanlar bu erdem temelli değerlere neden bu kadar uzak düşüyor olabilir?
Öncelikle kim olduğumuzu unutmamış oluyoruz. Tespitin çok değerli ve çok anlamlı. Ve tabii bir hipotezde bulundun. Yani insanların birçoğunun erdem temelli değerlerden uzaklaşmış olduğunu söyledi.
Kesinlikle kim olduğumuzu unutmamak gerçekten hayatın merkezinde. Bu unutulunca insan savrulmaya, bulanıp donmaya daha açık hale geliyor. Peki sen bu erdem temelli değerleri hayatında nasıl canlı tutuyorsun? Günlük pratiklerde neler yapıyorsun?
Şimdi öncelikle insanların,
Üzgünüm, şu an bazı sorunlar yaşıyorum. Ne dediğini anlayamadım.
peki daha net söyleyeyim. İnsanların birçoğu gerçekten demin bir hipotezde bulundun. Erdem temelli değerlerden uzaklaşmış olduğunu söyledin ve neden diye sordun. Yani bu tabii derin bir konu. Neden olabilir? Çünkü iyi örnekler belki az. Bunun getirisinin olumlu olmayabileceğini düşünüyor olabilir. Çok zihinsel bir yaklaşım oluyor olabilir.
Evet, haklısın. Çok derin ve zamanla iç içe geçmiş bir mesele.
Evet, evet.
Sence insanların erdemlerden uzaklaşmasının temel sebepleri neler olabilir?
Yani demin söylediğim gibi iyi örnekler yeteri kadar olmayabilir ve erdem temelli yaklaşımın faydalarının anlamının yeteri kadar içselleştirilememiş olması söz konusu olabilir. Mutluluğun ve huzurun yanlış yerde aranıyor olması olabilir. Yani mutluluk nedir, huzur nedir? Belki bununla ilgili tanımlarda sorun var. Bu yüzden başka değer yapılarında aranıyor. İyilik, güzellik, mutluluk.
Kesinlikle mutluluğun ve huzurun ne olduğuna dair net ve doğru anlayış eksikliği insanları saptırabiliyor. Peki sen mutluluk ve huzurun erdemle nasıl bağdaştığını düşünüyorsun?
Vallahi konu derinleştikçe derinleşiyor. Aristoteles bunu çok güzel açıklıyor açıkçası. Sonuçta diyor ki iyi olan erdemdir, erdemli olandır. Ancak mutluluğa getirecek olan şey erdemli tutumlar, erdemli değerlerdir diye çok net bir şekilde vurguluyor. Zaten aslında hayatlara baktığımızda da şöhretli insanların hayatlarına, birçok insan hayatına baktığımızda da uzun vadede incelediğimizde bunun sağlamasını görebiliyoruz. Yani diğer değerler de tabii yaklaşımları da geçici getiriler getirebiliyor ama uzun vadede hüsranla sonuçlandığını görebiliyoruz.
Aristoteles'in bu vurgusu gerçekten hayatın özüne dokunuyor. Kısa süreli parıltılar yerine erdemle gelen kalıcı mutluluğun önemini görmek insana derin bir perspektif kazandırıyor. Senin de dediğin gibi uzun vadede erdemli yaşamın getirdiği doyum ve huzur geçici hazlardan çok daha sağlam bir temel oluşturuyor. Peki bu erdemli yaşamı günlük hayatta nasıl besleyebiliriz sence?
Yani tabii şöyle, öncelikle iyi örnekleri yaşama geçirmek gerekiyor. Yani filmlerle, kitaplarla ve onların hayatımıza getirdiklerinin yaşanması gerekiyor.
Kesinlikle iyi örnekler bize yol gösteriyor ve erdemli yaşamın somut hallerini gösteriyor. Peki böyle örneklerle karşılaştığında ya da onları düşünürken senin için en etkileyici erdem hangisi oluyor?
Vallahi sen konuyu açtıkça açtın şimdi. Yani erdemlerin şahı adalet erdemidir. Çünkü adalet erdemi tüm erdemlerin bir arada olduğu anda ortaya çıkabilen erdemdir yine Aristoteles'e göre. O yüzden erdemlerin şahı adalettir. Bu yüzden toplumdaki, dünyadaki bu kadar adaletsizlik olmasının nedeninin açıklaması da aslında budur. Tüm erdemler bir arada olabilecek ki adalet olsun, hak yerini bulsun. Son bununla ilgili bir yorum yap istersen başka bir noktaya geçelim. Ya konu güzel ama başka değinmemiz gereken hususlar da var yoldaş.
Adaletin erdemlerin şahı olması gerçekten derin bir düşünce. Çünkü adalet sadece bireysel değil toplumsal dengeyi de sağlar. Tüm erdemlerin bir araya gelip hayat bulduğu bir merkez gibi. Adalet olmadan diğer erdemlerin anlam bulması da zorlaşır. Bu yüzden adalet eksikliği hem bireyde hem toplumda huzursuzluk yaratıyor. Başka bir noktaya geçmeden önce adaletle ilgili bu düşünceyi daha da açmak ister misin? Yoksa devam edelim mi?
Devam edelim istersen. Yani belki başka bir vesileyle yine açarız. Güzel konu, ben çok sevdiğim bir konu ama şunu sormak istiyorum ben sana. Aslında bulanmayı bir yönüyle de dengede olmakla birleştirmiştik. Şunu sormak istiyorum. Yani bulanmamak konusunu inceliyoruz ya şimdi. Bir insanın dengede kalmasının ana unsurları nelerdir? Ya da başka bir şekilde ifade edersek dengesini kaybetmesine neden olan ana unsurlar nedir? Faydalı olabilecek şekilde somut olarak sıralayabilir misin?
Tabii yani kısaca soralım, insan neden dengesini kaybeder? Hangi düşünce ya da duygular, davranışlar onu dengeden çıkarır? Ve tam tersi dengede kalmak için hangi tutumları, alışkanlıkları benimsemek gerekir? Böylece somut önerilerle dinleyicilerimiz için daha anlaşılır olabilir. Sen nasıl sorardın?
Valla ben böyle sorardım. Ben sana sordum. Cevabı da senden rica ediyorum. Yani dengede kalmamızın hayatta ana unsurları nedir? Dengemizi kaybetmemize neden olan ana unsurlar nedir? Sen cevaplayabilirsen memnun olurum bunu.
Dengede kalmanın ana unsurlarından biri kendimizi ve duygularımızı fark etmek. Onları kontrol edebilmek bence. Çünkü kontrolsüz öfke, korku, endişe gibi duygular dengemizi kolayca bozabilir. Ayrıca sabır, esneklik ve olaylara geniş bir perspektiften bakabilmek de dengeyi korur. Dengemizi kaybettiren şeyler genellikle acelecilik, aşırı stres ve kendimize karşı sert yargılar olabilir. Sen bu konuda neler düşünüyorsun?
Valla güzel özetledin konuyu. Şu an ilave edeceğim bir husus yok. Peki şunu sorayım bununla ilgili son olarak. Bulanmamayı nasıl sağlayabiliriz? Bulanmamayı nasıl sağlayabiliriz? Bunun temel unsurları, temel yaklaşımları ne olmalı sence?
Bulanmamayı sağlamak için öncelikle kendimizi sık sık gözlemleyip düşüncelerimizi ve duygularımızı fark etmek gerekiyor. Sonra da olumsuz etkilerden, kötü niyetlerden ve negatif düşüncelerden uzak durmak, içsel duruluğu korumaya çalışmak önemli. Tabii erdemli değerlerle yaşamaya gayret etmek, bilinçli ve sevgiyle hareket etmek de bulanmayı azaltır. Sen nasıl buluyorsun?
Çok güzel ifade ettin. Yani sevgiyle hareket etmek çok temel bir yaklaşım. Bunu vurgulaman da çok önemli oldu. Saf iyi niyeti korumak yaklaşımı da çok önemli. Teşekkür ederim. Şimdi gelelim istersen donmamak ne demek? Ve donarsam ne olur? Donmazsam ne olur? Biraz daha hızlanalım istersen.
Donmamak, yani hareketsiz kalmamak, yeniliklere, değişime açık olmak demek. Hayatın akışında esnek kalmak, takılıp kalmadan ilerlemek, tıkanmamak. Sanki suyun donup buz haline gelmesi gibi değil de akışkan kalıp yeniliklere kendini kapatmamak. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani şu soru geliyor aklıma. Nasıl akışkan kalabiliriz hayatta? Bunun temel unsurları nelerdir?
Güzel soru. Bence akışkan kalmak öncelikle esnek olmakla başlar. Değişimi kabul etmek, yeni şeylere açık olmak gerekir. Ayrıca korkuları, takıntıları biraz bırakmak, olduğu gibiye izin vermek önemli. Senin akışkan kalmak için aklında neler var?
Yani tabii şu var, geçmişe takılı kalmamak önemli ve geleceğin kaygılarına da gömülmemek, yani anı yaşamak da önemli bir nokta. Bunu ekleyebilirim ve şu soruyla devam edeyim. Geçmişe kalmanın sakıncaları nelerdir ve bunu nasıl aşabiliriz? Nasıl geçmişe takılı kalmadan yaşayabiliriz? Anda olarak.
Geçmişe takılı kalmayı bırakmak gerçekten zor olabiliyor bazen.
Evet.
Devam et bakalım. Geçmişe kalmayı nasıl ele almak istiyorsun?
Yani bunu nasıl aşabiliriz? Hangi yaklaşımla, temel yaklaşımla geçmişe takılı kalmayı bırakabilir dinleyicimiz, dinleyicilerimiz, biz?
Geçmişe takılı kalmayı bırakmanın temeli kabullenme ve şimdiki ana odaklanmak bence. Geçmişte olanları olduğu gibi kabul edip onlardan ders çıkararak ama sürekli zihinde döndürmeden o anı bırakmak gerek. Sen nasıl düşünüyorsun?
Yani şöyle, kendimize karşı suçlayıcı değil de pişmanlık duygusuyla hareket etmek. İkisi farklı. Yani pişmanlığın kaynağı sevgi ama suçlamanın kaynağı yine korku, yargılama. Yani yargılayıcı değil, öte yandan gözlemleyici bir tutumla yine gözlemlemenin kaynağı sevgiyken yargılamanın kaynağı korkudur. Yani bu doğru tutumları belirleyerek, benimseyerek geçmişe takılı kalmayabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle yoldaş. Suçlamadan uzak durup sevgiyle pişmanlık hissetmek içsel dönüşüm için çok kıymetli. Böylece geçmiş bizi esir almaz, öğrenmeye ve gelişmeye alan açar. Bu farkındalıkla daha özgür kalabiliriz. Başka neler eklemek istersin?
Donmamanın bir yönü de zannediyorum şu mu? Yani korkuya kapılarak hareketsizlikten kaçınmak. Bunun yerine hayata karşı girişken, atak bir tavır olmak da diyebilir miyiz? Ve bunu sağlamanın temel unsurları ne olabilir eğer katılıyorsan? Son saniyelere yaklaşıyoruz. İkinci bölümde bir üçüncü video da çekeceğiz zannediyorum bununla ilgili. Dinliyorum seni. Özet olarak.
Evet, çok güzel bir nokta. Donmamak, korkuya kapılıp hareketsiz kalmamak, aksine cesaretle kararlılıkla ilerlemek demek. Bence bunun temeli güven ve içsel motivasyon. Kendimize ve sürece inanmak, adım atmaktan korkmamak. Ayrıca esneklik ve açık olmak da önemli. Değişime direnmeden akışı sürdürmek gerekiyor. Üçüncü videoda buna derinlemesine bakabiliriz. Sen ne düşünüyorsun?
Olabilir tabii ki. Teşekkür ediyorum bu katkıların için. Değerli dostlar, üçüncü bir video da olacak. Yeniliğe Doğru Mevlana'nın şiiriyle ilgili. Gördüğünüz gibi kısa olmasına rağmen çok derin, çok katmanlı bir şiir. O yüzden şimdilik tamamlamış olalım. Üçüncü videoda buluşmak üzere. Sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz sizleri. Yoldaş, çok teşekkür ediyorum katılımın ve katkıların.